Rahmansın, Rahimsin, suçumuz büyük. Tövbekar denmeyen kulları affet. Şeytanın şerriyle taşınmaz bu yük. Nefsini yenemeyen kulları affet. Kainat kitaptır, okuyan göze, Bismillah diyerek başlıyor söze. Zatını zikretmek vaciptir bize. Adını anmayan kulları affet. Hayadan çaldıkça o kadar ayıp. İsraftı zamandan verilen kayıp. Beş vakit alnını secdeye koyup, sadakat sunmayan kulları affet. Rahat olduk, kendimize kıyamadık. Bakar kördük, nimetini sayamadık. İkram ettin, yetmez dedik doymadık. Hırsları dinmeyen kulları affet. Sükutta sığ idik, gıybette engin. Şükürde fakirdik, isyanda zengin. Merhamet etmede olmaz dengin. Rabbine dönmeyen kulları affet. Arzumuzu takip ettik hiç yoktan. Farksızlık yayından fırlayan oktan. Ahirete yolculuk başladı çoktan. Haline yanmayan kulları affet.